Formülasyon bir vücudun, şimdi düşünün, omurga kemiğinizi düşünün. Omurga kemiği nereye bağlı? Beyine, değil mi? Bütün sinirler oradan geçiyor. Diyelim ki omurga kemiğinize bir şey oldu. Fonksiyonlarınıza ne olur? Biter. Ya paralize olursunuz ya yaşayamazsınız. Bayağı zor. Onu düşünmek bile istemiyorum şu anda. Sahiden zor. C B T'de de, kognitif terapide de formülasyon omurga kemiği, kemiği gibi. O zaman öğrenmeniz lazım. Nasıl bir şey bu? Nereden başlayayım ben? Hemen oturup hastama çocukluğu nasıl geçti? Hani bir çocukluk verileri alayım ben buradan mı? Yoksa hasta hikayesini verirken siz hipotezlerinizle, algılarınızla oraları dolduruyor musunuz? Hipotez dedim ama yorum değil. Diyor ki bana, ben diyor ne kadar aptalmışım diyor. Emel Hanım gelmek istemiyorum, utanıyorum diyor. Sizin hipoteni, hipotez ne? Çocukluk öyküsünde. Nasıl bir anne baba?
Cezalı, cezalı, suçlayıcı.
Hı? Suçlayıcı güzel ama ben ne kadar aptalmışım ben. Baş, değer vermeyen. Not getiriyor çocuk eve. Sosyal fobi öyküde görürsünüz. Anne diyor ki ne bu ya de ne bu? Senin arkadaşların daha iyi yapıyor. Git başımdan, bir de karneni sevinerek getiriyorsun. Halbuki çocuk dokuz almış onun üzerinden. Neyi öğretiyor? Bu iyi değil. Daha da iyisini yapmalısın. O zaman çocuk ne diyor kendine? Ben çok aptalım. Ahmet benden daha iyi. İşte komşunun çocuğuyla karşılaştırıyor. O da çok kötü. O zaman iyi. Benden daha iyi. Siz ne yapıyorsunuz? Daha vermedi çocukluk verilerini. Hipotezlerinizi yazıyorsunuz o ilk çocukluk verilerini. O zaman bir yerden başlamanız lazım. Ama nereden başlayacaksınız? Hemen çocukluğuma gidelim. Ruh halinden mi, baş etmeden mi başlayalım, varsayımdan mı yoksa durumdan mı? Böyle bir kural yok. Nereden başlayacağınız. Okey? Ben size örnek vereyim. Oturma odasına girdim. Çocuk oturuyor. Çocuk da yirmi bir yaşında, yirmi beş yaş arası. Babaanne oturuyor. Çocuğa gittim. İsmini söylemiyorum çünkü öbür kişiler içeriye alıyorum. Anne babasına döndü. Yaptı. Benim formülasyonum başladı. Değil mi? O zaman ben neyi gördüm? Baş etmeyi gördüm orada. Siz gelmezsiniz ben bunu yapamayacağım. Emel Hanım'ın cevap veremeyeceğim sorularına. O zaman ne yazdım formülasyona? Nasıl bir anne baba?
Müdahaleci.
Müdahaleci. Bravo. Korumacı, müdahaleci. Okey, buldunuz. Şimdi hipotez ama test yapmanız lazım. Tedavi sürecinde de bunlar test yapıyor. Ya da ruh haline bakıyorsunuz, çok endişeli. Diyor ki ya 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 panik atak geçirirsem ben. Ya ölürsem, felç olursam. Sadece onu biliyorsunuz. Formülasyon hangi bölümüne ne yazıyorsunuz hipotez olarak? Hı? Çocukluk verilerine ne yazabilirsiniz? Bir tane bir hasta verdim zaten örnek. Hani bayılan annenin. Ne yazarsınız çocukluk verilerine?
Kaygılı.
Kaygılı anne baba. Kaygı iyi midir, kötü müdür?
Fazla kaygılı.
Fazla kaygı kötüdür. Ama önlem almak iyi midir, kötü müdür? İyidir.
İyidir, iyi.
Ölmemek için bir şey yapılacak. O zaman bakıyorum benim hipotezlerim sahiden hastamı tanıdıkça çocukluk verileri daha da netleşiyor orada. Ve bana diyor ki evet ya ben annem ağzından köpükler, bu gerçek bir hasta. Ağzından köpükler çıkıyordu, ben köpükleri siliyordum ki ölmesin diye. Hani tıkanır diye. dokuz yaşında çocuk bu. Şimdi orada niye öğreniyor? Tehlikedeyim. Annem tehlikede. Annesi nefes alamıyorum diyor. Çocuk da arada uyanıyor, gece kalkıyor, burunları, burnuna bakıyor. Nefes alıyor muyum, almıyor muyum diyor, kontrol ediyor kendisini. Hani bana bir şey olursa ona bakamayacağım bu sefer. Nereden nereye? O zaman bunlar karma karışık olabilir.